Hepinize selam dostlarım, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün bana en çok sorulan arkadaşlar, Elgato olmadan nasıl bu kadar kaliteli bir yayın yapıyorum, nasıl bu kadar kaliteli videolar çekiyorum arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi milyon aboneye sahip olan kanallar bile benim kullandığım yöntemi bilmiyorlar ee, ve benim kullan benim yaptığım kadar kaliteli video maalesef yükleyemiyorlar. Çünkü çoğu bilgi sahibi değil arkadaşlar. Bugün iki yıl boyunca araştırmalarım sonucunda e, vardığım sonuçları arkadaşlar sizinle beraber paylaşacağım. Bu video tabii ki de Türkiye'de ilktir arkadaşlar. Böyle bir video yapan ve bilen de maalesef yok. Ben de bilmiyordum arkadaşlar. Yabancı içerikleri taraya taraya iki sene boyunca kendi tecrübelerimle yararlanarak arkadaşlar böyle bir video çekmeye gereği duydum. Çünkü çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Çünkü Elgato üç milyar değerinde bir cihaz. Peki telefondan veya tabletten nasıl bu kadar e, profesyonel yayın yapıyorum, kaliteli yayın yapıyorum veya kaliteli video yükleyebiliyorum derseniz arkadaşlar Elgato üç milyar ama benim kullandığım cihaz sadece yüz elli T L. Şimdi bu cihaz nedir arkadaşlar? Bu cihaz Apple kullanan arkadaşlarımız için öncelikle daha faydalı olacaktır. Android tarafında Xiaomi'lerde yüzde doksanda çalışmıyor arkadaşlar bu adaptörler. Ee, Samsung'ların bazılarında çalışıyor. Samsung S on, S yirmi onlarla çalışıyor ama diğer Android'lerin yüzde sekseninde çalışmıyor maalesef. Onlar için de tabii ki de başka çözümlerimiz var. Şimdi Apple kullananlar Elgato üç milyar vererek vermek yerine yüz elli T L'ye bu cihazı alırlarsa Elgato'yu almalarına gerek kalmaz. Şimdi bu cihaz Elgato'dan daha kaliteli bir yayın ve daha kaliteli bir video çekmenizi sağlar. Nasıl sağlar arkadaşlar? Şimdi Apple ve tabletlerde, iPhone'larda zaten kendi özelliği olarak ekran yansıtma özelliği mevcuttur. Apple'ın böyle böyle güzel bir özelliği varken Elgato'ya ne gerek vardır? Hiçbir gerek yoktur. Elgato ne işimize yarar? Ekran ve sesi yansıtır. Zaten Apple'ın kendi içindeki AirPlay yansıttığımız zaman ekrandaki görüntüyü ve sesi zaten yansıtıyor. Ama biz no Elgato'ya farklı olarak gecikmeli yansıtıyor. Çünkü Wi-Fi'den yansıtırsanız gecikmeli olur değil mi? Biz ne istiyoruz? Gecikme olmasın, ses gecikmesi olmasın ve kaliteli bir e, görüntü alalım değil mi? Elgato'ya yakın. Hatta Elgato'dan daha kaliteli bir görüntü alalım. Bu cihaz arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir adet şarj girişi, bir adet Ethernet bildiğimiz kasaya, yani bilgisayarın kasasına takılan Ethernet girişi, modemden çekiyorsunuz. Bir de U S B. İster kullanın ister kullanmayın. Şimdi ben buraya bir adet şarjımı takıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şarjımı taktım. Modemden getirdiğim kabloyu arkadaşlar hem bilgisayara bağlı internetim hem de şimdi tablete bağlı olacak. Bunu buraya taktım arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Şimdi gelelim buradan adaptörümüzü bağla, bağlamadan önce ekranı bir yansıtayım size, daha rahat görünür arkadaşlar. Şuradan ekran şeyi alalım. Ben kendi kullandığım itools e, programını açacağım arkadaşlar. Burada iki tane program önereceğim size. Biri itools, biri Apower. İkisi de ücretli program maalesef ki arkadaşlar. Cracklı versiyonlarını internette bulabilirseniz bakın, araştırın. Bazen oluyor. İnternette düşüyor yani. Tabii ki de itools benim kullandığım versiyon. Tabii ki de bir premium program arkadaşlar. Ee, şimdi fiyatlar da onunla, onu hakkında bakarız fiyatlarına. Ben size zaten sitelerin de adreslerini de vereceğim arkadaşlar. Oradan da bakabiliriz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman iOS dokuzu işaretliyoruz. Buradan arkadaşlar ne kullanırsanız kullanın. bin sekiz, bin sekseni bin dokuz yüz yirmiyi seçiyoruz. Alttan altmış F P S seçiyoruz. Bu sağdaki F P S'i göstersin mi göstermesin mi yukarıda kısmını seçiyoruz. Başka bir şey ellemeden soldaki tamam tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Tabletimizden ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabletimiz ve iPhone'umuzdan üst tarafı indirip ekran yansıtma bölümüne tıkladığımız zaman ee, ne yapıyor? Tabii adaptör takmadığımız için şu an göremedim. Önce adaptörü takıyoruz. Bu arada Wi-Fi'yi kapatıyoruz telefonlarımızda. Bu adaptörü kullandığın zaman Apple cihazlarda Wi-Fi'yi kapatmanız gerekiyor. Yani uçak moduna almanız gerekiyor arkadaşlar ki Ethernet direkt kablolu bir şekilde gelsin. Şimdi onu da göstereceğim size nasıl geliyor, nasıl gidiyor. Şimdi arkadaşlar ekranı yansıttık. Şimdi gelecek ekranımız. Bakın iPad'imizin ekranı geldi. Hatta oyuna da gireyim, daha iyi görürsünüz. Ee, hatta oyuna girmeyelim önce. Önce oyuna girmeyelim. Şimdi gördüğünüz gibi ekran geldi. Ama ekran yarım. Biz O B S'de bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir video çekiyoruz ve yayınlarımızı ona göre yapıyoruz arkadaşlar. Buradan sağ tuş e, O B S ayarlarına bahsetmeyeceğim. O ayrı bir konu. Onu yarın e, kanalda O B S en kaliteli O B S ayarlarından bahsedeceğim. Birçok video çeken arkadaş görüyorum. E, bilip bilmeden video çeken çok arkadaşımız var. Onlara tabii saygı göstermek lazım. Onlar da sonuçta herkes ekmeğin peşinde ama e, yani çoğu şeyi bilmiyorlar. Biz işin içinde olduğumuz için biliyoruz ama arkadaşlarımız çoğu şeyi farkında değil. Ayarları yanlış yapıyorlar. Buradan pencere yakalama tabii ki de kanka. Tamam diyoruz. Hemen gördüğünüz gibi AirPlay gelirse ilk başta null'a tıklıyoruz arkadaşlar ve seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Şöyle büyüttüğümüz zaman ne oldu? Ekran yarım kaldı arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar çok soruyor abi tabletin ekranı nasıl full yapıyorsun diye. Tabletin ekranı böyle yarım gelir arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen full yapmayı gösterelim. Sonra e, adaptör ne işe yarıyor onu da göstereceğim ve Android'e geçeceğim arkadaşlar. Shift tuşuna basılı tutarak arkadaşlar sağa doğru çekiyoruz, bırakıyoruz. Olay bu kadar basit. Üstte F P S'imiz gözüküyor arkadaşlar. Normalde oyuna girdiğimiz zaman burası altmış F P S olur. Oranın gözükmesini istemiyorsanız Shift'e basılı tutuyorsunuz da tekrar yukarı doğru çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Tam ekran olmuş oldu arkadaşlar. Kaydımızı tabii ki de O B S Studio üzerinden alıyoruz. Ayarlarını da yarın paylaşacağım takipte olan kardeşlerim için. Şimdi gördüğünüz gibi ayarlar kısmına geldiğimiz zaman biz bu adaptörü taktığımız zaman Ayarlar kısmında e, Ethernet diye bir kısım gelir. iPhone ve tabletlerde. Ethernet kısmına geldiğim zaman böyle gördüğünüz gibi direkt takar takmaz I P'yi alır zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi hiçbir sıkıntı olmadan I P'yi kendi aldı. Yani ben şu anda uçak modunu açmışım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şu anda uçak modu açık. Yani Wi-Fi ve Bluetooth kapalı arkadaşlar ama benim telefonum şey tabletimde tabii ki de internet var arkadaşlar. Çünkü kablolu bir internet bağladım. Şu anda oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ekran, hiçbir e, kalite bozulması, gecikme, hiçbir şekilde iPhone'larda, Apple'larda böyle şey mümkün değil arkadaşlar. E, çünkü neden? Ekranı buradan itools airplay en kaliteli ekran yansıtma programıyla yansıttım arkadaşlar. Apower Mirror'da crack versiyonları var. Onda da yansıtabilirsiniz. Lakin Apower Mirror'ın şöyle bir sıkıntısı var. E, tabletlerde yani şey pardon Apple'da otuz F P S, Apple'da otuz F P S, Android'de altmış F P S destekliyor ama AirPlay zaten sadece iPhone'lar ve Apple'lar için altmış F P S destekliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım ne oldu? Bakın geldi oyunumuz buraya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam gibi hiçbir e, kalite bozulması yok, gecikme yok. Zaten yansıttığınız zaman ses bilgisayardan gelir iPhone'larda arkadaşlar. Ama Android'lerde gelmez. Android'lerde mecbur A U X girişiniz varsa mecburen te-, bilgisayarınıza bir A U X'la mikrofon girişine bağlamanız gerekecek. Mikrofonu dinle seçeneğinden buraya e, mikrofon masaüstü seçeneklerden mikrofon eklemeniz lazım buraya ses çıkışı olarak. Yani buradan bir ses e, çıkışı olarak mikrofon ekleyeceksiniz ki Android'in sesini duyabilirsiniz. Android'de böyle bir sıkıntılar var kanka ama Apple'da ve iPhone'da böyle bir sıkıntılar yok. Şimdi yayıncıların neden iPhone ve Apple kullandığını anlamış oluyoruz buradan. Buradan arkadaşlar şu pencere yakalamadan filtreler kısmı var. Şimdi zaten ekran yansıtma e, şeyi zaten kendiliğinden kaliteli olduğu için buradan e, filtreler kısmından arkadaşlar ekle diyoruz buradan. Buradan öncelikle bir keskinleştirme ekliyoruz. Tamam diyoruz. Ve e, burayı dört ayarlıyorum ben kendim. Ekle diyoruz. E, renk düzeltme diyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, gamma var. iki arttırıyoruz. Parlaklık var. iki arttırıyoruz. Karşıtla ellemiyoruz. Renk doygunluğu var mesela arkadaşlar. Ve ton kayması var. Ton kaymasını eksi Evet arkadaşlar, ton kaymasını da eksi iki yapıyoruz arkadaşlar. Ayarlarımızı böyle bu şekilde ayarladığımız zaman, keskinleştirmeyi de dört yaptığımız zaman gayet Elgato'dan daha kaliteli bir görüntü kesinlikle kesinlikle alacaksınız ve bu kardeşinize dua edeceksiniz. Emeklerimizin karşılığı için videoya bir like atıp güzel yorumunuzu bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.